BİTLO kripto para platformu sunar.
Bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. 19 Kasım saatlerimiz 19. Bugün piyasalarda nasıl bir kapanış yaptık? Özellikle borsada satışlar var. Altın ve gümüş fiyatları tekrar yükseldi. Kripto paralarda da yükselişler var. Bugün bir karar verecek yatırımcısı, tamam mı devam mı? Genel itibariyle piyasaları yorumlayacağım. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9232 puan seviyesinden günü tamamladı. Borsa İstanbul 100 Endeksi 1.73'lük bir değer kaybıyla günü tamamladı. Bu hafta malum 9300-9600 puan seviyesini takip edeceğimi ifade etmiştim. Yükseliş yönlü beklentim devam ediyor. Yine haftalık kapanışlar önemli. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9300 puan seviyesini neden aşağı yönlü kırdı? İçerideki siyasi kısır tartışmalar biraz daha arttığı için negatif yönde etkilendi. Bu birincisi. İkincisi, dolar hem içeride hem dışarıda güçlendi. O yüzden de satışların geldiğini gözlemliyoruz. Yine bu haftanın özelinde Rusya-Ukrayna gerginliği bugün biraz daha piyasalarda, küresel piyasalarda fiyatlandı. O yüzden Borsa İstanbul 100 Endeksi de dışarıdaki borsalara kıyasla etkilenerek negatif yönde ayrıştığını gözlemliyoruz. Ama tekrar 9300 puan seviyesinin altında rakamlar kalıcı olursa 9050 puan destek seviyesini, ikinci destek seviyesini görebiliriz. Ama şu anda en azından Mart ayına kadar pozitif beklentimin devam ettiğini söyleyebilirim. Dolar kuru 34 lira 51 kuruş seviyesinde yine güçlü duruş korumaya devam ediyor. En azından baskılansa da yatay bir süreç var burada. Orta ve uzun vadedeki beklentimiz pozitif. Euro dolar paritesi 1.0586 seviyesinde. Bugün 1.0522, 1.06 bant aralığında işlemler gerçekleştirdi. Bu haftanın özelinde <clears throat> 1.0650 direnç seviyesini takip edeceğimi ifade etmiştim. Yine bu beklentim geçerliliğini korumakta. Ons altın 2624 dolar seviyesinde şu an itibariyle ama gün içerisinde ons altın 2640 dolar seviyesine kadar yükseldi. Bu haftanın özelinde pazartesi günkü videomda, yani dünkü videomda 2620 dolar direncini takip edeceğimi ifade etmiştim. 2585 dolar seviyesindeydi. Özellikle yine pazar akşamı X hesabımda ve Instagram hesabımdan bir mesaj yayınlamıştım. Özellikle altın ve gümüş bozdurmak için fırsat kollayanlar bu hafta sizin haftanız, hazır olun mesajlarım vardı.
Özellikle ev alacaklar, araba alacaklar, bozmak için fırsat kollayanlar bu hafta yükseliş tepki alımlara geleceğini ifade etmiştim. Köşe yazımda da aynısını yazmıştım. Nihayetinde o beklediğimiz yükselişler bugün başlamış oldu. 2640 dolar seviyesi ons altın tarafında görüldü. Şu anda 2625 dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. İşte 2600-2650 dolar aralığında oyalanacak gibi duruyor. Tekrar kar satışları gelirse 2580 dolar destek seviyesi. Ama kabaca çünkü çok oynak olacak fiyatlar. 2580-2680 dolar aralığını takip ederseniz iyi olur. Çok ciddi belirsizlikler var. Gelen haber akışları bayağı etkili olmaya başladı. Ama orta ve uzun vadede biz yükseliş yönünü beklentimiz devam ettiği için altın tarafından korkmuyoruz. Zaten pozisyonumuzu alıyoruz çünkü maldayız. Geçen hafta 2537 dolar seviyesini gören haneciler diyelim çok ürkmüştü, korkmuştu. Ne oldu? 100 dolarlık bir yükseliş gördü bu hafta. İşte ben her zaman şunu söylüyorum. Yani birikimleriniz, varlıklarınız varken düştüğü zaman üzüleceksiniz, yükseldiği zaman sevineceksiniz. Siz tam yatırımcı olamamışsınız. Yani yatırımcı olmak lazım aslında. Yatırımcı olamayanlar maalesef para diye diye ömrünü böyle heba edecekler. Halbuki uzun vadeli yatırımcılar, finansal okuryazarlığı gelişmiş yatırımcılar alır, kenara koyar, işine bakar. Yani o yüzden o düşüşlerin kalıcı olmayacağını geçen hafta onlarca kez ifade ettim. Ve bu hafta tepki yükselişi olacağını da pazar akşamı size ifade etmiştim. 2640 dolar seviyesine kadar yükseldi. Ne kadar yalancı bir bahar olduğunu geçen hafta gördünüz ve bu haftanın fiyatlamasına baktığımız zaman da neyin ne olduğu ortaya çıktı. Tabii gram altın yatırımcısı yine ons altını takip etmeye devam ediyor. Ons altın nereye? Gram altın oraya. Sloganımız böyle aynı şekilde. Geçen hafta malum 2937 lira seviyesine kadar gerilemişti. Bugün 3113 lira seviyesine kadar yükseldi gram altın. Şu anda 3102 lira seviyesinde. Geçen hafta yüksekten maliyet yaptık, şöyle oldu, oflayanlar, puflayanlar. Cesaretin varsa sat kardeş. Yine senin aldığın yerlere geldi fiyat. Ons altın da yükseldi, gram altın da yükseldi. İşte buyur. Sat bakalım. Madem cesaretin var. Sat, satabiliyorsan, cesaretin varsa sat da göreyim. O yüzden altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı, finansal okuryazarlığı olmayanlar bugün bir karar verecek. Ya tamam ya devam. Eğer varlıklar böyle sert dalgalanmalar yaptığı zaman, düştüğü zaman, yükseldiği zaman böyle zarar ettim, almasaydım, şöyle yaptım, böyle yaptım diyecekse onlara diyecek zaten lafımız yok. Onlarla zaten işimiz yok ama onlar bugün karar versin, ya satsın ya da alsın ya da beklesin ama bir şeye karar versin. Geçen haftaki aldığınız seviyelere, hatta geçen haftaki aldığınız seviyelerin yukarısına geldi altın. O yüzden videomuzun başına ne koyduk? Bu hafta karar ver. Ya sat ya da bekle.
Gümüşün ons fiyatı 31.05 dolar seviyesinde. Burada 30.60, 32.60 dolar direncini yukarıda takip etmeye devam edeceğiz. 31.53 dolar seviyesinden döndü. Eğer 31.60 dolar seviyesini yukarı yönlü kırsaydı 32.60 direnci vardı. Buradaki pozitif beklentim devam ediyor. Özellikle bunu belirtmek isterim. 31 dolar, aşağıda 30.80 dolar destek seviyesi var. 30.80, 32.80 bu bant aralıklarını gümüşün ons fiyatında takip etmeye devam ediyorum. Gümüşün gram fiyatı 34 lira 61 kuruş seviyesinde bugün 35 lira seviyesine kadar yükseldi. Tekrar kar satışı, ons gümüşteki gerileme ile birlikte kar satışı gerçekleşti. 34.60 lira seviyesinde ama 35.11 lira seviyesi bugün gümüşün gram fiyatında görüldü. Pozitif beklentimiz malum devam ediyor. Açıkta değiliz, maldayız ve dolayısıyla da gümüş farkındalığı olmamış, gümüş almak isteyen yatırımcısı fiyatların düşük olduğunu bilmesi gerekiyor. Brent petrolün varil fiyatı 73 dolar seviyesinde. Burada 74 devamı da 76 direncini beklemeye devam ediyorum. Düşüşlerin kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. Bitcoin 92.503 dolar seviyesinde. %1.11'lik bir değer artışı var. Altın satanlar Bitcoin'e geçiyor. Bitcoin satanlar altına geçiyor. Böyle kendi aralarında oyalanmaya devam ediyorlar. Ama ben Bitcoin tarafında her ne kadar 90 bin dolar seviyesinin üzeri görülse de çok pozitif beklentim yok. Ansızın sert bir şekilde gerileyebilir. Ben ilk önce 85 bin dolar, devamında 75 bin dolar destek seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. Bugün 19 Kasım 2024 Bitcoin tarafında önce 85 bin dolar, devamında 75 bin dolar seviyesine kadar düşüş bekleyebilirim. Bu 75 bin dolar olmaz da 78.500 dolar olabilir ama sonuçta 80 bin dolar seviyesinin altında rakamlar bekliyorum. Şu anda Bitcoin 92.506 dolar seviyesinde. Bitcoin tarafındaki yatırımcılarımızın dikkat etmesi gerekiyor. Burada her an ters köşe olabilir. Yani 85 bin dolar seviyesine kadar kar satışı. Doğal bir kar satışı. Bu kadar yükselişten sonra düşmesi veya düzeltme yapması normaldir. Ama 80 bin dolar seviyesinin altında sarkması da ters köşedir. Ona göre bence dikkat etmek lazım. Kim dikkat edecek? Tabii ki kaldıraçlı işlem yapan, kısa vadeli alsat yapan, unut parasıyla değil umut parasıyla bu piyasaya girmiş, kumar oynamış, kumar oynamayı kendine görev edinmiş, varlıklı riskli olan arkadaşlarımız oldukça dikkat etsin. Çünkü bu tip arkadaşlarımız kumar oynamayı çok seviyor. Her şeyini kaybediyorlar. Kaybettikten sonra geriye hiçbir şey kalmıyor.
O yüzden Bitcoin tarafındaki arkadaşlarımızın oldukça dikkat etmesi gereken bir süreçten geçtiğimizi ben belirtmek isterim. Bugün altın ve gümüş fiyatları yükseldi. Geçen hafta ile bu hafta arasında malum 150 lira gramında yükseliş olduğunu hep beraber gördük. Biz altın ve gümüş tarafında bizim için yıl bittiği için biz alım pozisyonumuz yok. Artık bundan sonra maldayız, full maldayız. Ama geçen hafta işte oflayan, puflayan böyle kafalarını taşlara vuruyordu. Yüksekten maliyet yaptık falan. Hani 3190'dan alsaydı şey yapmazdı ama 3080 lirayı beğenmediler, 3070 lirayı beğenmediler, 3060 lirayı beğenmediler. Bugün ne oldu? 3113 lira seviyesine kadar yükseldi gram altın. Ve biz TL ile işlem yapmadığımız için, onlar TL ile işlem yaptığı için hep TL ile varlıklarını takip ediyorlar. O da bize ters. Biz çünkü ons bazında takip ediyoruz işlemlerimizi. 2580-2680 dolar aralığı geçerliliğini korumakta. Dünya iyi bir yere gitmiyor kıymetli arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Malda kalmakta fayda vardır. Özellikle yıl sonundaki hedefimiz malum yine 3000 lira seviyesinin üzerinde 3000-3500 lira aralığı. 2025 yılı ile alakalı zaten 1,5 ay önce açıkladım öngörümü. 4000-4500 lira aralığı. Burada da herhangi bir problem yok. O yüzden almaya devam ediyoruz. İşte geçen hafta o kadar sert düşüşler oldu ki ons altında, gram altında, ons gümüşte, gram gümüşte. Hala alalım mı diye sorular geliyor. Bu çok ilginç sorular. Yani bilmiyorum artık nasıl bir bakışları var piyasalara ama ben iyi bir şekilde bakmıyorum piyasalara. Her an her şey olabilecek türden olduğunu söyleyebilirim. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Yarın akşam birkaç uyarı yapacağım size. Daha geniş bir video hazırlayacağım. Yarınki uyarılarımı umarım dikkate alırsınız. Ben şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum.
BİTLO kripto para platformu sundu.